Oy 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 oy. Bismillahirrahmanirrahim. Oh be. Dostum, günaydın. Yol arkadaşım benim. Günaydın. Ne yaptın dostum? Nereye kadar geldin? Geldik mi? Dozola'yı atladık mı? Avusturya'ya girdik mi? Bakayım. Maşallah iyi gelmişsin ha. Vallahi helal olsun sana. Benden daha iyi sürüyorsun be Volvo. Yapıyorsun bu sporu. Helal olsun sana. Böyle giderse Fransa'ya akşam varırız. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Volvo! Yolun açık olsun.